Her zaman Başbuğ'a karşı derin bir saygım ve sevgim var. Her zaman. Rahmetli bak ta ömrünün en uç noktalarına kadar hep cihattaydı.
Evet.
Hiç davasından ödün vermedi yani maşallah. Ne oldu? Hiç kimseden korkmazdı. Ne kaybetti? Ne kaybetti yani? Kimin ne dediği hiç ilgilendirmezdi onu. Acayip yiğitti yani. Kurtuluş'ta Milliyetçi Hareket Partisi'nin kongresi şeyi vardı, toplantısı vardı. Kurtuluş Parkı'nda. Genellikle orada yapılırdı. Kurtuluş Parkı'nın önündeki yerde, alanda. Ha. Bir motosikletli polis geldi, halkın arasına girdi motosikletle. Halkı yara yara geçti, aralarından gitti. Kimsenin dikkatini çekmedi. Başbuğ acayip sinirlendi. Alın onun dedi plakasını dedi. Hemen bana bildirin dedi. O kadar çirkin bir hareket ki ya. Halkın arasına sen motosiklette girmenin amacı ne yani? Etraf dağıta dağıta ya. Oradan da bastı gitti. Belli ki gıcığına yapıyor. Çok uyanık yani. Mesela hiç kimsenin aklına gelmedi orada onun plakasını almak. Söyleyince ben plakasını aldılar. Herhalde gereğini de yapmıştır Başbuğ. Çok titizdi gençlere karşı. Hep yemin törenine inerdi. Bir toplantı olduğunda gençlere yemin ettirirdi. Allah'a, kitaba, bayrağa çokça bir ülkücü yemini var. İtalyan nerelerdesin? Estürk Serengil eskiden şapkamın altındayım derdi. <laughs> Geç bakalım. Ya Sayın Bahçeli de mesela o da Başbuğ'u andırıyor. Ki bak yaşı ileri olmasına rağmen dava şevki ne kadar mükemmel ve ne kadar olgun aklı başında. Ama MHP tabanında bazen halk bir incelik düşünmüyor. Ya bu insan yılların adamı, Başbuğ'un yanında yetişmiş, bir bildiği vardır demiyor. Ya niye koalisyona girmedi? Ya kardeşim bir bildiği vardır. Yani bu kadar basit mi yani? Bu kadar yani bu kadar sathi mantıktan mı oluyor bu işler? Ya sen onun bildiğini biliyor musun? Bilmiyorsun. Güvenmeleri lazım.